Ama o sırada bak şimdi bak bir şey söyle. Bir şey... Şimdi şunu başlatıyorum. Şunu başlatıyorum. Tamam mı? Geldiğinde iki dakika geri alırım. Haberiniz olsun. Hemen geliyorum. Hemen geliyorum efendim.
Let's go have a little fun. Havadayız.
Yeah, can we do that again?
Fight time, fight time. They're getting behind you.
Ah!
Yeah. Oh, she's gonna shoot you.
You're good, you're good, you're good.
Yeah. İnanılmazsın, inanılmaz.
Aşkım sen benim koyduğum yeri değiştiriyorsun. <laughs> Değiştirme çocuğum, arkada güzel görünsün ha. Hoppala! Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz? Şu an Amerika'dayız. Las Vegas'a geldik ve dünyada yapılmış en manyak şeylerden bir tanesini yapacağız. Şu arkamdaki özel akrobasi uçaklarıyla önce bunları kullanmayı öğretiyorlar. Sonra sana bırakıyorlar. Bütün manevraları yaptırıyorlar. İşte havada takla atıyorsun bilmem ne. Ve burada on G'ye ulaşabiliyorsunuz. on G kuvvetinin ne olduğunu bilmiyorsanız sadece askeri pilotların dayanabildiği bir şey. Çok zor. Herkes bayılıyor. Herkesin ağzı burnu kayıyor. Biz şimdi bunları bineceğiz. Ben manevra yapacağım. on G'ye ulaşacağız. Yetmezmiş gibi videoda çok güzel bir konuğum var. Gel konuk. Bu ablayla beraber o yan uçakta olacak. Ben diğer uçakta olacağım. Dogfight deniyor buna. İt dalaşı yapacağız.
İt dalaşı.
Yani uçaklarla uçarak birbirimizi kovalayarak birbirimizi ateş ederek birbirimizi düşürmeye çalışacağız. Gerçekten ateş etmiyoruz tabii, elektronik bir sistem mevcut. Birbirimizi kovalayacağız.
<laughs> Gerildim.
Kim daha iyi uçak kullanıyorsa birbirini düşürecek.
Ben daha iyi kullanıyor olabilirim muhtemelen.
Nasıl kullanıyor olabilirse? İkimiz de uçak kullanmadık.
Ama bir şey söyleyeyim, bu haksızlık. Sen sen kaçıncı ama sen drone da uçuruyorsun.
Ben de kullanmadım. Ben bindim. Bir kere bir...
Ben onları da evet.
Drone uçuruyor. Evet, drone, drone'a sistem olarak çok benziyor. Şimdi uçağı
Duydum bu arada. Hepsini duydum. Benim en büyük hayalim küçükken benim eniştem e, F on altı pilotuydu. Savaş uçağı pilotuydu. Hatta kendisi Amerikan hükümeti tarafından yıllar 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 önce efendim kendisi pilot olarak e, istenmişti. Ama Türkiye kendisini göndermemişti. Benim en büyük hayalim pilot olmaktı. Kendisine çok özenirdim. Aşırı özenirdim ama. Ya. Ya. Yo yo hayır. Ee, annemin, e, teyzemin eşi. Teyzemin eşi. Kendisi şu anda da hatta şey e, Pegasus'ta pilot. <clears throat> Hani kasap <laughs> tabii ki de gerçekten kasap değildi. Ya ciddi ciddi tabii. Ciddi efendim. Ay.
Ben mesela o yüzden şeyi de çok severim işte Luna Park'ta böyle o tehlikeli araçlara binmeyi, böyle havada süzülmeyi, etmeyi falan filan pek bir severim. Ee, sadece yıllar öncesinde Antalya'ya giderken e, bir uçak seyahati esnasında böyle pisti böyle birkaç kere e, pas geçince e, bana ne yazık ki bir uçak korkusu geldi. E, o gün bugün mesela normalde cam kenarında seyahat etmeyi çok severdim. Ne zaman uçağa binsem hep koridor tarafından alıyorum artık. Çok kötü kötü olmuştum çünkü.
İçerisine gireceğiz, göstereceğiz. Bizi şimdi birazdan bir briefing'e alacaklar. Neler yapmalıyız, neler yapmamalıyız onları anlatacaklar. Şimdi ben bir uçaklarımızı gösteriyorum önce. Bunlar on altı on yedi G kuvvetine kadar dayanabilen çok özel akrobasi uçakları. Benim arkamda asıl pilot olacak ve biz kalktıktan sonra bütün kontrolü bana bırakacak. Kendisi de bazı manevralar yapacak tabii. Bunun önü var, arkası var. Bu arada biz Sky Combat Ace diye bir yere geldik. Burası da işte Vegas'ta bunu yapan tek yer. Burada zibil tane bir sürü daha uçak var zaten. Şimdi şunlar da bizim paraşütlerimiz. Aşkım, havadayken pilot üç kere bail out derse, bail out, bail out, bail out derse ne yapıyorsun?
Atıyorum kendimi.
Nasıl
<laughs>
Ne?
atıyorsun kendini? Da şurada iki tane kol var. Bu kolları çekip kapağı açıyorsun havada giderken.
Çekiyorsun.
Sonra zaten üstünde paraşüt olacak. Kendini öne doğru atma aşkım, kıyma olursun pervaneden. Kendini kanadın arkasına doğru, buradan böyle dışa doğru atıyorsun.
Ve o an kendimi atsam iyi ben.
Ben seni tutarım aşkım havada. Sen at da kendini bir şekilde. Sonra şunu çekiyorsun, tamam mı? Şunu çekiyorsun ve paraşütün açılıyor, hayatta kalıyorsun.
Özür dilerim babacığım. <laughs>
<laughs> Burası çok güvenli bir yer ama daha önce başlarına iki tane olay gelmiş. Bir beş yıl önce iki tane uçak patates olmuş içlerindeki adamla beraber.
Ve neden olduğunu da bilmiyorlar.
Evet, neden olduğunu da bilmiyorlarmış. Yani çok uzun zamandır kullanan bir
Bu arada uçak kazaları yani dünya üzerinde en detaylı araştırmalar yapılan, edilen e, araştırmalar efendim. Yani o yüzden ve uçak, uçak taşımacılığı da e, otobüs yolculuklarından, demiryolu yolculuklarından çok daha güvenli. Çünkü e, en küçük bir böyle mesela e, bir uçağın işte böyle havada yaşadığı herhangi bir e, problem için bile böyle koskoca heyetler toplanılıyor, ediliyor, araştırılma ekipleri kuruluyor.
bir pilot tak diye dağa çarpmış yani iki tane olmuş böyle. Aşkım şimdi biz şey kapışacağımız için dağa mağa çarpma, tamam mı? Dağ görüyorsan bırak adam kullansın.
Ani bir durumda alıyor zaten.
E tabi, tabi müdahale edecek. Yani şey gibi normal G'de bayıl, kesin bayılacaksın bence sen, çok komik olacak.
G'de bayılırsam çok komik olur.
on on G'ye dayanman senin mümkün değil.
Bayılmayacağım ya. Dayanırsam ne yapacağım?
Gel iddiaya giriyoruz, gel.
Ben net dayanırım.
<laughs> Neyine?
Çok net dayanırım.
Ne ne?
Tamam, nesneyi buluruz. Nesneyi bul. Seni on G'ye dayanman mümkün değil. Tamam, on G kuvvetine dayanacakmış ablamız.
Ben net dayanırım.
Hadi hayırlısı. Merve ile de o sırada interkomdan birbirimizi duyup konuşuyor olabileceğiz bu arada. Hani birbirimize laf atarız, artist yaparız. Bu it dalaşını kim kazanacak?
Çok istiyorum sivil acı, havacılık
Ona da iddiaya girelim.
Şimdi benim haksız rekabetle başladığımı altını çizelim.
dersleri almak ya.
Drone uçuramıyorum. Uçağa bin. Sen hepsini yaptın.
Bir şey diyeceğim ya, sen iyice bana benzemişsin. Ben de olsam aynı mızmızlamayı yaparım. Yanımda başkası olsa ama abi sen şunu yaptın, bunu yaptın bilmem ne, ben de aynı şekilde mızmızlardım.
Tamam, sonuç olarak yaptın yani, şimdi bunu değiştirmeyelim. Orkun on sıfır önde Başlıyor gibi düşünebilirim.
Ama aşkım ben hiç uçak kullanmadım, drone kullandım ben.
Ya Orkun aynı şey ya.
Aa, ağlayacaksan oynamayalım. Haydi gidiyoruz. Scott uçağı temizliyor gördüğünüz gibi. Sil babuşum sil. Şimdi ona beni uçururken ağzıma sıçmasını rica edeceğim. Uh, you're gonna be my pilot today.
Right. Sounds good.
So I want you to be as extreme as possible.
All right. I hear a lot of people say that.
Okay, I haven't fainted before, but I will be happy to faint.
Uh, we'll see when we get out there.
Okay, thank you. <laughs> Evet, şimdi de Merve ve pilotu ile birlikteyiz.
Bayılmak.
Merve Hanım'ın ilk defa böyle çılgın manyak
Oha, bir YouTuber'a o kadar benziyor ki. YouTuber da değil. Ya Rivals'ları sunan bir kadın var gözlüklü. O kadar benziyor ki. Bizim Fall Guys Rivals'ında da vardı hatta. O kadar benziyor ki ona.
sapık bir deneyimi olacağı için nasıl bir heyecanlısınız.
Biraz heyecanlıyım. Biraz gerginim.
Olmasın.
But don't go easy on her.
I'll take good care of you.
We have just married and that's gonna be a gift for her, okay?
Don't set it. No. <laughs>
All right, perfect.
<laughs> Evet, şimdi hazırlanıyoruz ve başlayacağız.
Well, have fun. So uh, obviously we're out there to go have fun, and we obviously want to have a good time, but our first priority is safety.
Çok iyi. <laughs>
Şimdi bu benim uçağı uçuracağım kol. Şu arkasında bir tane tetik var. Bununla ateş ediyoruz havadayken. Burada zibil tane buton var da hiçbirinin ne işe yaradığını bilmiyorum. Yani şu walkie talkie butonu demişlerdi. Şimdi bunu böyle tutup şöyle sol yaptığımda en minimum bir harekette bile uçak sola doğru yirmi tane takla atıyor. Yani çok, o yüzden küçük hareketler yapmam lazım. Bunlar da aşağıdaki pedallarda uçak şöyleyken şöyle
Bunu Orkun Işıtmak mı yaptırtacaklar? Aa, mesela ben derdim ya, sakın o kontrolü bana bırakmayın. <laughs> Çünkü benim elim ağırdır. Ben onu bir çekerim. Tövbeler olsun <laughs> artık böyle döne döne ineriz yani yukarıdan. <laughs>
şöyle dönmesini, yaw hareketi deniyor buna. Onun yapmasını sağlıyor. Şimdi biz bu kameraları buraya bağlayacağız ve gideceğiz.
Ha, Beyblade yani yemin ediyorum ki Beyblade oluruz. Aa, ben sürerim bu arada. Böyle bir imkan verilse kesinlikle sürerim.
Ha, kalkıyoruz, kalkıyoruz.
Şu an ben kullanmıyorum. Pilotumuz şu anda kaldırıyor. Kaldırdıktan sonra havada e,
Ay mesela bunu takıp hemen şey yaparım yani diğer konuklarımız bilmem ne uçağımıza hoş geldiniz. Ben pilot, ben kaptan pilotunuz Pelin Baynazoğlu. <laughs> Uçuşumuz yaklaşık olarak bilmem kaç saat sürecektir.
Bayburt'tan Kayseri'ye falan. <laughs>
Bana verecek. <laughs> Bilmiyorum bana uçak vermek ne kadar mantıklı bir hareket ama ben kesin ya bir şeye çarparım ya kendimizi düşürürüm, bir şey yaparım ama bakalım göreceğiz. Ha, bu arada Vegas'ta olduğumuz için e, burada zibil tane böyle ufak ufak havaalanları var. Herkesin burada tabii ki özel uçağı var. Özel uçağı olmayanı dövüyorlar burada.
Aa. <laughs>
Bu arada içeride klima milima hiçbir şey yok.
Aşırı özendim.
İki tane üfürükçü var ve e, şu an hava kırk beş derece ve biz havaya kalktıkça güneşe de yaklaşacağız.
Benim oda.
<laughs> Buradan beş kilo vererek ineceğim. <laughs>
Benim oda yani şu an.
Kalkıyoruz.
<laughs>
All right, you ready to go? Yep. Okay. X-ray three five right, two one X-ray Tango. All right, feet off those foot pedals till we get flying.
Heyecanlandım.
After that, we're good to go.
We are ready to go.
Alright, alright.
Let's go.
Aa, sıfır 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 direkt tutun, direkt tutun. Direkt tutun. Tuttum. Tuttum.
Go have a little fun. And up we go.
Hey, we're flying! Now we're flying.
Havadayız. Şimdi havada Merve'lerle buluşuyoruz. Onlar yanımıza geliyorlar. Biraz böyle önce kullanacağız, ısınacağız, manevralar yapacağız. Biraz G deneyeceğiz. Sonrasında da savaşa başlayacağız.
All right, ladies and gentlemen, we're on our own frequency now, so if you want to talk on the radio, it's that little black button.
Savaş!
Okay. Aşkım, iyi misin?
Evet.
Hala iddialı mısın?
Fena değil şu an.
Let's see.
All right, we're looking right into the sun. Uh, Ace two, can you cross over to my left side?
Yeah, I think the left side's gonna be better.
All right, watch them.
İşte böyle bir şey olsa ben net Batu'yu var ya tekme tokat, tokatlardım yani oyunda.
Wow.
Ya çok güzel.
Can we do that again?
All right, so let go of the stick for this. We're gonna do the same thing.
Okay. Uçuyoruz. Oh.
Looking real good.
That was nice. <laughs>
Yeah.
Underneath. Up, up, and away they go.
Hayatımda daha keyifli bir şey yapmamış olabilirim.
Oy.
You boys are fancy.
Mükemmel gerçekten yani.
This is four G or something?
Yeah, that's about four G's.
four G, okay.
All right, so you see where they're at now in front of you? Take the controls.
Okay. Okay, I'm driving now, right?
Yeah, this is all you.
Okay, şu an ben kullanıyorum. Hadi bakalım. I'm gonna follow them, right?
Yep, exactly.
Yep.
Nice and smooth on the controls. Take small inputs.
Whoa. <laughs>
All right, let's line them up in the gun.
Oy.
We're going to be their target. So they're gonna practice shooting us down for a second.
Okay. Yeah, I can see them.
Yep.
Yeah.
So if we see that, that's not good. That means they're gonna shoot us within the next couple of seconds.
Ah.
Pull the trigger and shoot them.
Vurdu.
Ah! Woohoo! Ace two's been hit.
Ah, it's hit?
Yep, that was a hit. Good job.
Wow.
<laughs> All right, I got the controls back. We're gonna give them a practice kill.
Okay.
Ay bir şey söyleyeceğim bu arada. <laughs> Biliyorsunuz benim eğimim çok iyi olduğu için. Mesela yüksek ihtimalle ben yani kesinlikle yok ederim yani. Çünkü ya babanın eğimi de iyi yani.
<laughs> Right now, we're gonna practice shooting them down. I'll line you up in just a bit until you see smoke. All right, perfect. I have the controls.
Woo! Huh? Okay, that's good. I like this.
We're hanging out.
<laughs> I can stay, I'm fine.
Allah'ım daha özendiğim bir video olmadı bugüne kadar.
Perfect. Yeah. I could be here all day. Meditasyon yapıyorum. I'm meditating. <laughs> Duruyor muyuz havada galiba? Havada çok garip şeyler yapıyoruz şu an. Bayağı bir G hissediyorum. Böyle hani roller coaster'dan inerken bir hissiyat olur ya. Bak gözlerim falan fal taşı muhtemelen şu an.
Second.
Vallahi biraz bozdu beni bu arada. Hiç yalan söyleyemeyeceğim.
Eh.
Biraz ellerim boşaldı. Hiçbir şey yememiştim. Ondan da olabilir aç karnına olduğum için. Saat şu an e, üç ve sabahtan beri hiçbir şey yemedim. O yüzden de bu hale gelmiş olabilirim. Biraz böyle baş dönmesi, biraz mide bulantısı, eller
Ya bu arada yani G kuvvetinden özellikle tabii ki de yani baş dönmesinin de yanında kusan insan çok fazla oluyor. Çünkü o şey vardır ya mesela arabayla da hani böyle hafif tümsekli bir yerden böyle hızlı bir şekilde indiğinde bir için kalkar ya, onun çok daha kuvvetli bir hissini yaşıyorsun yani.
uyuşması falan. <laughs>
All right, they're gonna pass off our left. After they do, you have the controls.
Okay. Evet, şimdi yanımızdan geçecekler ve yan yana geçtikten sonra başlıyor.
Three, two, one, you got the controls.
Okay, we got it.
Woo! Pull back. Good, pull back, pull back, pull back.
Whoa.
Yeah!
They're off your left.
Left, left.
Bayılıyorum galiba.
All right, they're going off your left. Keep flying.
Oh, my headset is falling.
Ah, thank you. All right, we're flying a little slow.
<laughs>
They're getting behind us. Turn right and pull. Turn right and pull. Turn right behind you.
They get
They're getting behind you. Oh, she's gonna shoot you.
Öyle dersen ben işerim ama orada altıma. Öyle dersen ben orada altıma işerim. Nasıl bas bas bağırıyor kendini yırta yırta ya. Yapılır mı? <laughs> Abi. Allah Allah. Seni vuracak, dön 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 dön. <laughs> Sonra diyor günün günün yardım edeceğim yaptın <laughs> diyor. Ya yaparım ama. Dayanamam. <laughs> Heyecan yaptırma lan.
<laughs> I got the flight controls.
Kesin bak.
They got us.
Oh, really?
Yeah.
Aa, vurulduk. Aşkım niye vuruyorsun beni?
Good job.
Revenge will be swift. Round two coming up. Turn in, left to left, fights on, fights on.
To left.
Three, two, one, turn and pull. All right, now roll out, roll out.
She's high. Keep going, keep going. Very good.
Not too hard, just wait, we're really slow.
Orkun bayıldı mı?
All right, dive down, dive down. You're good, you're good, you're good. Dive down.
Ha, bayıldı sandım.
Good kill. You're clear.
Shot.
Yep, you got her.
Yay! Vurduk sonunda.
Bye, we got on
İnanılmaz keyifli ama o kadar yüksek G hissediyorum
<laughs> Ben bayılsam mesela şey taklidi yapardım ben. Ay, hiçbir geçmiş.
ki. Uh, what is the maximum G that we've been through?
We've been pulling six G's now.
Six. altı G yemişiz. altı G'de yamulduk biraz. Ben yamuldum yani. <laughs> Merve nasıl dayanıyor?
<laughs>
Bayılmadı hiç anlamadım bu arada. Aşkım?
Efendim?
İyi misin?
Evet.
Merve ne kadar mutlu, bakar mısın?
Nasıl bayılmadı?
Bilmem.
Okay, so this is gonna be the tiebreaker.
Üçüncü round.
Bu arada Merve hiç kötü kötü bile olmadı yani. Orkun bir kendinden geçti, bayılıyorum galiba. <laughs> Yaptı Merve, hiçbir şey olmadı.
Başlıyoruz.
All right, you ready?
Yes, I am ready.
Okay. Three, two, one, your controls. All right, she's going up.
Yedici, yedici.
Roll out, roll out.
She's high.
Go up.
It's nice and easy. We're gonna go low.
We're high.
And shoot him, shoot him, shoot him. Yeah, I got the flight controls.
Helal mafya.
Yeah!
She shot you.
Mafya.
They shot us?
Yep.
Aşkım sen mi kullanıyorsun bu uçağı?
Evet, ben kullanıyorum ve
Sıçtım.
Takla atıp duruyorsun, sürekli dönüyorsun. Nasıl sen kullanıyorsun bunu? Pilot musun sen?
Ağlanmasın. Lütfen ağlanmasın.
Aşkım vallahi tebrik ediyorum ya.
Çok ağladı.
Bir şey diyemeyeceğim yani.
Aşkım gerçekten çok iyi değil miyim?
İnanılmazsın, inanılmaz. Benim
<laughs> Mütevazilik desen var. <laughs> Lan ne yaptım?
midem felaket, ben ölüyorum şu an.
Ağla Orkun. <laughs> Ağla.
Böyle roller coaster'da hep aşağı iniyormuşum gibi. Hep ama geçmiyor. Şimdi asıl çılgın şeylere geçiyormuşuz. Wow. Wow, wow, wow.
Ne oldu?
Wow, wow. Ow!
Aa!
Tumble time.
Okay.
<laughs> Ne oluyor?
Is it, is it eight? I wanna do eight. Okay. Ölüyorum galiba.
The Lumshavak.
Oh. I'm fine.
Abo ya canım çekti.
Very nice.
You need a little break, or are you ready to try something else?
Uh, okay, I can try some. Şu an daha zor bir hareket yapacağız ve benim bayılmama şu kadar kaldı.
All right, here we go. All right, relax your body.
Okay. Oh.
Orkun Işıtmak orada Kaan Felix filtresine benzemiyor mu? Böyle gözleri de açık olsa, biraz büyük olsa. <laughs> He, he, Nur Mev'in şu an. <laughs> Şey değil.
Oh.
Allah ne oluyor Orkun Işıtmak? Tövbeler olsun.
Oh. Oh, oh, oh.
All right, here we go.
Bayılacak.
Three, two, one.
<laughs> Nur. <laughs> Sinirlerim bozuldu. Aa. <laughs> Adam altmış yaşında Orkun Işıtmak. Kan çekildiği için suratlar kayıyor. Muş efendim. Ay ay Çınar'ımız yirmi ay. Çınar'cığım hoş geldin. Çok teşekkür ediyorum.
Ay sinirlerim çok bozuldu. Orkun Batın. <laughs>
That was eight. That was eight. Yes, it was. That was eight. Oh.
Merve'yi de görseydik.
Well done. Oh. Oh. What an animal. Stay awake. I think we can go down now.
That was a pretty long hold, too.
You killed it, man.
sekize dayandı.
All right, good job, buddy. We're going to take a little breather. We'll watch them do a spin, and we'll head for home.
And we are ready to spin this baby. Woo! There we go.
You're clear.
<laughs> Woohoo! Round and round.
Sarah, go eight G with her.
All right, here we go.
Hayda. <laughs> İşte ben şu an bittim. Aa!
Back down.
Bayılacak. Bayılacak. Durdurun.
Well done.
Aşkım.
<laughs>
Aşkım öldüm. Her yerim uyuştu.
Benim de her yerim uyuştu, bayılacağım. Uh, Scott. Yeah. Can we go down? <laughs> Oh, yeah, we're on our way back to the airport now. Good job, you killed it.
Okay, okay, okay.
Well done. Thank you.
Aşkım iyi misin?
sekizinci yaşlandırma filtresiymiş abi, evet.
Evet aşkım iyiyim.
Bütün yüzüm, ağzım, dilim, gözlerim, her şeyim uyuştu.
Orkun daha da kötü kötü oldu bırak. Merve gene.
Oha.
And then just in front of that, the airport's right there. So we'll be on the ground in like a couple minutes.
Nasıl canım çekti Allah.
We're back on the ground.
Gerçekten canım çekti, inanılmaz.
Perfect. Good job, that was fun.
Hayatımda
Türkiye'de yaşamak hiç zor <laughs> değil. Merve yirmi yaşında.
açık ara yaptığım en manyak şeydi. Uzaydan atladığımda böyle bir his yaşamadım. Yani uzaydan atladığında bir G, iki G yaşıyorsun. Şu an biz sekiz G yedik ve ben daha önce altı G yaşamıştım ve altı G ile sekiz G arasındaki fark yüz kat falan bence. Ellerim uyuştu, yüzüm uyuştu, ağzım, dudaklarım, bacaklarım, kollarım, her yerim uyuştu.
Abi on G'de ne yaşanıyor peki?
Ters durduk. Ters durduğumuzda okeydi ama sonra bir hareket yaptı. Ben orada bittim. Felaket güzeldi, felaket keyifliydi. Şimdi tekrar yapamam ama başka bir zaman tekrar yapmak isterim. Benim anlamadığım Merve nasıl bayanmadı, da, ba-, Merve nasıl bayılmadı, benden
Ya Orkun'cum şimdi sen zayıf, e, belli ki yani senin bünyen biraz daha zayıf, yani Merve'ninki kuvvetli olduğu için yani Merve'ye çok da sıkıntı yaratmadı açıkçası.
daha dayanıklı çıkması mümkün değil yani. Hiç böyle şeylerle arası değildir ve ilk defa böyle bir deneyim yaşıyor. Ben daha önce çok fazla böyle şey yaptım. Merve nasıl buna dayandı? Ha, ve başıma güneş geçti. Böyle bir sıkıntımız var. Kafam yanıyor şu an. kırk beş derecede bu iş çok zor.
Hep şikayet. Hep şikayet.
Hava soğuk olsa daha çok dayanırsın, daha kolay olur ama kırk beş derece.
Yok beni şöyle ettiler. <laughs>
Oh.
Uh, I'm alive kind of. Kind of. Kind of. Ah.
on G'de kılcal damarlarım patlayabilir.
Sende nasıl bir şey olmadı ya?
Doğrudur.
Ya her yerim uyuşuk. Bayıldım bayılacağım, hiçbir şey hissetmiyorum.
Aşkım o kadar iyiydim ki.
Sevgilim çok iyiydin. Nasıl kullandın o uçağı ya? Ben hiç anlamadım ya. Sürekli arkama geçip vurdun beni. Nasıl oldu bu iş ya? Did you do eight G with her too?
on G'de Allah'ı görüyorsun.
We did. Look at the, you should go look at the G meter.
Dun dun dun. You ready to go again? No, not today.
I can't.
Hocamlar, tokatlandım. Bir insanı karısı tokatlar mı? Tokatlıyor. Kimse tokatlayamaz diye düşünürken karım beni tokatladı. Olaya bak.
Nasıl hissediyorsun?
Şimdi bir kere gurur duydum.
<laughs>
<laughs> Onore oldum yani karımın da benim gibi manyak
Çünkü Merve'nin inanılmaz bir gücü var. Ve sevgisi de var.
olması ve böyle aktiviteler yapabiliyor olması ve bir şey olmuyor olması çok enteresan.
Bayağı kötü olmuşum yalnız videoda.
Senin evet ağzın yüzün çok kaymış.
altmış yaşındaki halim öyleyse çok
<laughs> Evet değil mi?
<laughs> Gerçek.
kötü.
otuz yaş biniyor bir anda değil mi? O G kuvveti gelince böyle bir otuz yaş biniyor.
At, ya altmış yaş halim öyle olacaksa çok kötü yani
Benim mi öyle.
Ya
bence.
Bu arada şunu da anlatalım.
Orkun bu arada tombu böyle tombik düdüler gibi.
G kuvveti şeyden dolayı oluyor. Yani siz o G kuvveti almaya başladığınız zaman kan beyninizde, vücudunuzun üst tarafında kalmıyor. Oradan böyle aşağıya doğru gidiyor ve bacaklara iniyor bütün kan. O yüzden de kalp çok daha hızlı çalışmaya başlıyor ve pump, kanı yukarı pompalamaya çalışıyor.
Ama bayılmadım.
sekiz G'deyken falan iki yüzü görmüştür bizim kalplerimiz. Evet.
Evet, bir hayatta bir şeyde kaybetmiş olmaktan dolayı nasıl hissediyorsun?
Olabilir vallahi.
Çünkü sadece G değil, sadece G değil konu yani.
Vallahi kaybettiğim sayılı şeylerden bir tanesi.
Oradaki savaşı da kaybettin.
Evet, bir de o it dalaşında da nasıl yani arkama yapıştı, sürekli yakaladı beni bir yerlerden ve vurdu.
<laughs> İt dalı.
Ben seni göremeden vurulduk mu vurulduk mu oldum ya.
Biz bayağı taktiksel ilerledik.
Ben
Bilinçliydi hepsi. Bütün hareketleri bilinçli yaptık.
belki böyle sen oynatıyor
Ya G kuvveti aslında hızlanma yani işte. G kuvvetinden intihar treni mi? Hı? Ha aynen kütleye böyle yani belli bir kütleye etki eden kuvvete G kuvveti deniyor. Mesela bütün pilotların e, yani bütün pilotların on G'ye kadar yanlış bilmiyorsam eğer e, dayanabilmesi gerekiyor. Zaten o tarz böyle aletlere maletlere sokuluyorlar.
gibi görünüyorsundur ama arkadan kadın oynatıyordur falan, bunları bilemeyiz.
Ben bayağı oynat, bayağı iyiydim bence.
Sen kendin oynattığını düşünüyor da olabilirsin mesela.
on iki mi? on iki de olabilir.
Hayır.
Kadın oynat.
Doğrudur.
Bilemeyiz bunu.
Bilmiyorum. Ben on gibi biliyorum.
Hanımla iddiaya girdik, ben kaybettim. Yorumlara yazın, siz seçin ne yapacağımı.
Dur bakayım.
Sen uzaydan atlasan atlar mısın benimle? Şakasız gelsen atlar mısın yani? Hiçbir şey olmaz mı sana?
Babam seni öldürecek.
Evet, haklı. <laughs> Babacığım öldürmeyin bizi. <laughs> Evet, Amerika'da videolar gelmeye devam edecek. Las Vegas'ta.
on iki G kuvvetine. Uçakların bak uçaklar e, maksimum on iki G kuvvetine dayanabilecek şekilde e, tasarlanıyormuş ve üretiliyormuş.
Uçak kullandık, savaştık. Değişikti, çok eğlenceliydi. Karımın da manyak olduğunu öğrendim. Daha fazla Amerika'da video görmek istiyorsanız videoyu beğenmeyi, aşağıdan da muhakkak, mutlaka yeminle abone ol, yeminle abone oluyorlar. Yemin ediyorum
He he, yine haberler. <laughs>
Orkun'a abone olmaya deyip yeminle abone oluyorlar. <laughs> Evet, abone olmayı unutmayın. Bizim boş yaptın değil mi?
Evet, çok boş.
Çok canım çekti ya. Yemin ediyorum ki canım böyle deliler gibi G kuvveti <laughs> çekti. Şöyle yanına da ayran. Hmm, hmm. Şöyle yanına da böyle turşu. <laughs> Bir de G kuvveti. Nasıl ya? Şaka mı Mehmet Kante? Ötenazi lan bildiğin o. Ölmek üzere olan insanları böyle bir, bir trene mi ne bin, bir şeye falan bindiriyorlarmış ediyorlarmış da herhalde. Benim uçaktan indikten sonra nevrim dönüyor yani. Dediğim gibi ben pek bir be- sevdiğim için <clears throat> böyle uçayım, havada kalayım, o olsun.